Herkese merhabalar. Bir bilge beş sözüyle birlikteyiz. Birinci söz, gerçek devrim zihniyetlerde başlar. Önce fikir, sonra fiil. Zihniyetinin devrimi ne yapar? Faaliyetine yansır. 2. Hapsetmek bedenleri susturur ama fikirleri asla. Yani vücutlar mahkum edilir, fikirler asla mahkum edilemez. 3. Bir insanın dünyayı değiştirmesi için önce kendini değiştirmesi gerekir. Önce ne yapacaksın? Kendini değiştireceksin ki dünyan değişsin. Kendini değişime adapte edemeyenler asla ilerleyemezler. 4. Okuyanlar yönetenlerdir. Okumayanlar ise yönetilenlerdir. Okuduğun zaman okuduğunla ne yaparsın? Amel edersin. Okumazsan ne olur? Amelin de eksik olur, niyetin de eksik olur, her şeyin de eksik olur. 5. Yeni bir dünya eski dünyanın kalıntıları üzerine kurulur. Yani eskiler eskimez. Mazi müstakbale işaret eder. Geçmiş geleceği yönlendirir. Bir bilge beş sözüyle birlikteyiz. Bu bilge kimdi? İtalyan bir bilge Gramsci idi.